Kapat onu bir biliyorsun biliyorsun düşüyor sürekli zaten Ağzı yerden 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 Sen beni kalak Dur sen Her acıya dayanamam Anam anam bu dolabını böyle o Adamı görmeyeli uzun yıllar oldu ya Sen Allah'ın acı Acı Başkan Bey, Reis Bey, Millet ağaç, ağaç. Merak etme. Bilet, bilet, bilet. Ya uyandırma Fakat lan senki çok net. Heyecanlı. Bana bak ben Maybe sizi say. çekiyorum. Fotoğraf çektirmiyoruz birader video bu. <laughs> hadi 1-1-2-3. Hadi 1-1-2-3. 1-2-3. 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 1 2 3 hadi 1 2 3

Ben, etpe <laughs> ya. Vallahi, lol sesi ne var ya, lol, tavuğu bir de bak. Bak. Hadi, hadi, hadi. Hadi gel. O yüzden kanlı. Abi de lan öyle bir Bak, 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 bak. Özgür. Hayatındaki en büyük değişiklik ne olmasını istersin? Para mı olsun isterdim? Para mı olsun tamam. Para olunca garibim de olsun. Yani, yani e, öncelikle belirli bir... E, bir öyle tutsuz. değil, öyle değil. <laughs> evet, özür diliyorum. Bu akşam... Şey. Onu sonra yapalım. Şimdi bir açıklasın kendini. E, tamam hadi açıklayın. Yani maddi anlamda rahatsız. Sen izlemiş miydin? Ben izledim oğlum. İzlemedim. Her gün <laughs> haberlerini izlerim valla. Peki Adnan Bey, sizin değişikliğiniz ne olsun? Valla ben okulu bitireyim, <laughs> askerlik yapayım, iş bulayım, evet, <laughs> evleneyim, Siz de sizce de çok şey istemiyor musunuz? Hayır, bunlar zaten olacak şeyler ama okulu bitirmek lazım efendim. Yani herkesin başına geliyor mu bu ilişkiler? Her genç Türkiye'de <laughs> bu kadar işsizlik varken, iş sorunu varken. Abi, kendinizi <laughs> kanıtlamanız, şimdi benim gibi bir Kendinizi kanıtlay, kanıtlamaya çalışacaksınız ve başarılı <laughs> olabilecek misiniz? <laughs> Kendime güveniyorum, <laughs> tanıdıklar var, yani onları devreye sokup... Torpiliyorsunuz yani. yani. Dayım var diyoruz. Dayım var. Var mı? Peki Mesut Bey, sizin üzerindeki görüşünüz nedir? Abi benim üzerindeki görüşüm, yani... Birincisi, dört yıl içinde bu okulu bitirmek. İmkansız. Yani, Başka? Dört <laughs> yılda görürüm ama... Yani sonra, Allah izin verirse, bir askerliğimizi yapalım. Bakın, aynısı bey Valtaniye Görev'imiz yerine getirelim. Sonra memlekete gidip... Mari müsaade edeyim. Ekşerlendiniz bir. <gülüyor> <gülüyor> ya, talibimi sasaydı. Peki Ceren Ceren hanımla tanışmanızı nasıl Oo. neye bağlıyorsunuz? Ceren hanımı eee arkadaş Şükrü vardı. tanıştınız belki. Onun da bir arkadaşı vardı Betül. Evet. Onun sayesinde. Onun arkadaşı. Yani tanışmanızın <laughs> e, sürecini değil de yani tanışmanızı nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl bir ilişki olur sizce ileride? Ya internette sağlıklı bir ilişki olacağını <laughs> sanmıyorum. Aa evet. olursa da Eş geçmem yani. <laughs> Eş geçmekten kastınız nedir? Yani emecek? basarım abi. Neye Esmeye basarsın? Canına basarım. Dersen sana da basarım. Allah Allah. Ee, peki siz Mazutcu ile bir akrabalığınız var mı? Mazotçu? <laughs> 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 o, bizim amcaoğlu sayılır mazotçu. Siz de canavarla muhatap oluyor musunuz peki? Ben canavarla muhatap oldum. tekrar kalktım.